Merhaba arkadaşlar. Oyun Kankaları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün gorilla oynuyoruz. Oyunu anlatmak gerekirse bir kişi goril oluyor ya da iki kişi goril oluyor. İki kişi goril oluyor.
Hatta 3-4 kişi goril oluyor. Bazen.
İki kişi goril olunca salgın hastalık gibi yayılıyor goriller. Herkes goril oluyor.
Bazen ama arkadaşlar bu oyun moduna bağlı.
Bir kişi goril olunca ise sadece o saldırıyor. Evet. Zeynep yine yanımda. Zaten hep onunla şey yapıyoruz. Arkadaşlar salgın hastalıktayız ilk önce.
Evet arkadaşlar, şimdi mesela goriller bize saldırdığında biz goril oluyoruz.
Evet.
Bir dakika sonra da anahtarları arayın diyecekler bize arkadaşlar. Yani 6 tane anahtarı bulmamızı isteyecekler.
Goriller geliyor. Ben saklanamadım.
Ben de saklanamadım. Bir yere gideceğim belki.
Bizden 100 yıl daha hızlı. Aa, çark buldum. Çarklar işimize yarıyor.
Ben de buldum bir tane. Ben ilk başta anlamamıştım çarkın ne işe yaradığını. Anne. Burada tuzak koymuşlar hepten.
Geliyor.
<gasps> Son anda kaçtım gorilden. <gasps> Peşimde bu goril.
Anahtarları daha ara demedi değil mi? Ben anahtar arıyorum da.
Evet arkadaşlar, daha bir dakika falan var.
Ben saklandım yerimden
Anahtar buldum bir tane.
Ha, ben de bir tane buldum.
Anahtarlardan birini ben buldum.
Ben de birini buldum.
Tamam. Nerede diğer anahtarlar? Mavi bu arada anahtarlar. Onu fark ettim. Şuna bakmak.
Evet, bütün anahtarlar mavi. Ben mavi buldum. Arkadaşlar anahtarları arıyoruz.
Nerede bunlar ya?
Goriller de ortalıkta yok. Bir tane eve saldırdı galiba.
<gasps> Tam gorilin olduğum ekrana giriyordum.
Gorillerin olmadığı bir mekandayım. Ama goriller kapısında.
Buldum.
Başka anahtar. Heh, bir tane kaldı.
Sadece bir tane kaldı. O bir tane nerede olabilir? Bilmiyorum.
Oley, kaçalım.
Koş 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 koş. Bitti. Goril herkesi azıcık kişi öldürdü ancak biz kazandık. Yani bir iki kişi diyelim.
Aynen. Arkadaşlar ilk turu kazandık. Size goril de olduğumu göstereceğim. Ben video başlatmadan önce Zeynep'le iki tur oynadık. Goril oldum arkadaşlar birisinde.
Evet, ikimiz beraber olduk hatta bir ara.
Evet. Şu ağaca bir türlü tırmanamadım he.
Ben tırmandım bak. Şu an buradayım.
Ben de tırmanmayayım. Bir üst kata daha çıkalım. Dur.
Çıkamaz ki, çıkamaz ki.
Ya Zeyno olay etme be. Ben bir kere köyde gerçek ağaçlara tırmanıyorum.
Tamam, anladım onu.
Arkadaşlar yine ben goril değilim. Ama yine hastalık.
Ben de değilim ya.
Yine salgın hastalık. Arkadaşlar kaç.
Aa, çok güzel salgın hastalık olması çünkü burada arkadaşlar goril olabiliyorsunuz.
Öldürünce arkadaşlar 20 coins veriyor, bir de goril oluyor.
Bu arada arkadaşlar anahtarların her birini bulduğunuzda da 20-20 para veriyor.
Goriller saldırıyor. Ben gorillerin dibine dibine. Allah goril geliyor. Allah goril geliyor.
Hakikaten geliyor. Benim peşimde geliyor.
Zeynep'in peşinde arkadaşlar. Ben gösteriyorum. Goril, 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 goril. Gorilladır adı. Gorillerin İngilizcesi gorildir adı.
Öldürdü.
Aman Allah, aman Allah, aman bu goriller.
Öldürdü beni. Goril oldum, goril oldum, goril oldum.
Zeynep de goril, Zeynep de goril. Kaçın arkadaşlar. Neler oluyor hayatta?
Kaçın benden, kaçın, kaçın. Önüme geleni vururum ha.
Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey aynı kalsa, onun sesi ta kendisi yeni gelmiş demek.
Arkadaşlar bir tane daha gitti. <laughs> Asya sen <laughs> şarkı mı anlatıyorsun?
Sensiz diyor, yaşanmıyor, aşk bu olsa gerek. Gecelerde, sokaklarda elinde bir çiçek. Beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah.
<laughs>
Hey! Neler oluyor hayatta?
Arkadaşlar Asya delirdi.
Keşke goriller saldırmazsa. Neden böyle ki? Bu gorillerin gücü, onun sesi ta kendisi gorilmiş demek.
Ya kapıyı kilitledi.
Sensiz diyor goril, yaşanmıyor diyor.
Allah Allah, geceleyin neyin çilesi bu?
Ya yakaladı adam.
Beni arıyor, beni soruyor. Hayırdır inşallah. Hey arkadaşlar, şarkımı sevdiniz mi? Biraz söyleyeyim mi?
Ben sevmedim.
4 anahtarı da ben buldum ona göre.
<laughs> Aha. 4 anahtarı da sen buldun. İnanmam.
İnan ben buldum çünkü. Ya bu goriller hiçbir şey yapmıyor.
Bulmadın bana.
Birbirlerine saldırmaktan başka. O %60 3, 4, 65, 66, 67, 68, 69, 60, 71.
Lan nerede bu goril? Aha buldum seni Asya, geliyorum.
Ya Zeynep ne olur şuradan bir çıkam ya haliyle. Ya nereden çıkılıyor ya?
Çıkmayacaksın seni.
Ya ne gıcıksınız ya, bir çıkamadım.
<laughs> Ben öldürdüm seni daha. Ben yakaladım seni.
Arkadaşlar çok gıcık. Ama birazdan geliyorum. Şimdi diğer konu.
Ben durmadan zıplıyorum. Yeni oyun başladı.
Arkadaşlar şimdi ağaca tırmanma challenge'ı yapıyoruz. Zeynep benden önde mi olacak acaba?
Challenge diyorlar ona. Aa düştüm. Hep zıpla. Mantık bu.
Zeynep çekil önümden. Senin yüzünden düşeceğim.
Ya bir tırmanamadım şu ağaca.
Heh, ben tırmandım. Challenge'ın kazananı belli oldu.
Ben de tırmandım. Dırı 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 dırı.
Sen çok aşağıdasın. Ben baksana yukarıdayım. Arkadaşlar videodan görebilirsiniz ne kadar yukarıda olduğumu.
Yok artık. Heh, oyun başladı. Tam oraya zıplayacaktım. Mahalledeyiz şu anda. Bakalım. Ben değilim herhalde.
Galiba ben gorilim Zeyno. Değilmişim ya, Survivor'mış.
Şimdi arkadaşlar burada gorillerden kaçacağız. Kaçamaz eğer bizi bulurlarsa da.
Yine salgın hastalıktayız. Kısaca.
Yo. Salgın hastalık değil bu arkadaşlar.
Aa, aynen bu salgın hastalık değil. Yakalanırsak direktman ölüyoruz bunda. Arkadaşlar bir saat beklemek istemiyorum. Bekleme süresi çok uzun. Ay goril geliyor. Allah Allah Aslan Paşa.
Ben
Öldüm öldüm Aslan Paşa.
tekerleme yapmaktan başka bir şey işim yok mu? <laughs>
Arkadaşlar ancak Robux'la gidebiliyorsun. Bir de shop'a bir bakayım. Ha, daha fazla alabiliyorsun. Ha, kılığını değiştirebiliyorsun burada gorilin kılığını.
Ha, 250 liraya şunu yapabilirim. Güzel.
Bismillahirrahmanirrahim. Zeynep'in peşinden gelen goril.
Arkadaşlar ben şunu alıyorum. Gözlüklü goril. Bu ne? Kaçarken
150 param var benim.
aa, kafanızın şeyi. Pigi olabiliyorsunuz. Sandviç olabiliyorsunuz.
Evet.
Banana olabiliyor.
Anne!
Ben gorilliğimin gözlüklü yapacağım. Bu. Şimdi ağaca çıkmak challenge'ını kendi başıma.
3-4 tane anahtar buldum. Anahtarları bulun. Hadi bakalım bulabilecek miyiz? Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar ağaca tırmanma challenge'ını kendi kendime yapıyorum.
Evet, bensiz yapıyor. Bensiz tek başına.
Ben sizi izleyeceğim ya. İzleme nerede burada? Ha, burada. Yok, ben seni izleyeceğim.
Beni izle ha.
Deli gibi koş. Arkanda goril var galiba. Yok. O şeyi al. Heh, aldı.
Nerede bu anahtarlar? 3-5 tane buldum anne.
4 tane buldun Zeynep.
Bismillah, öyle bir daldılar ki eve de.
Oradalar. Ya 2 tane anahtar vardı içeride.
Nasıl iki tane vardı ya? Nerede? Söyle bari yerlerini.
Söylemeyeceğim.
Niye söyleyeceksin?
Aslında orada ben bir tane görebildim. Mutfakta bir tane vardı. Ha, aldın işte.
Ne bir tane vardı ya?
Hadi kaç Zeynep.
Aa, aldın mı? İlk kaçan ben olacağım ha. İlk kaçan ben oldum. 20 para aldım. 250. Uf.
Ben 20 liram kaldı ama 270'ti param.
Benim 450 şu an.
Arkadaşlar gorilliği de göstermek istiyorum da nasip olmuyor.
Goril olabilirsek artık.
Evet.
Ben ağacın en tepesine çıktım.
Evet. Bakalım. Benim olduğum yerde değilsin. Bir tane dal var, o daha uzun. Arkadaşlar biz Zoom'dan giriyoruz. Şu anda Zoom'un süresi bitti diyor. Arkadaşlar iyice değişti ekran. Neyse.
Evet, 2, 1 aşağı atlıyorum. Atlayamadım.
Arkadaşlar bu video bu kadar. Size goril olmayı gösteremedim. Bir dahaki video çekmemi istiyorsanız 20 tane like bekliyoruz. Hadi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalımıza abone olup videomuza like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.